Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir tepki videosu ile daha karşınızdayım. Evet. Bugünkü tepki videomuzda ne yapacağız? Bugünkü tepki videomuzda Minecraft'ta biliyorsunuz ki biz bir aralar YouTube kanalımızda Minecraft'ta Bedwars Challenge'ları çekmiştik ve e, bunun sebebi ise hani artık Bedwars'ta bir yenilik yok. Artık YouTuber'lar sadece bir, bir, bir konuyu konuşmak için Bedwars oynuyorlar. Mesela Darkness altmış dokuz yani Metin abi ya şey anlarını anlatıyor ya da böyle texture pack tanıtıyor ya da e, işte Orhan Liti yani Orhan abiyle beraber videolar çekiyor. Yani Metin abi sadece bunları yapabiliyor. Çünkü Bedwars'ta doğru düzgün izleyen kalmıyor. Baş, başka türlü de. Ben de hani bu içerik içerik kıtlığına son vermek için Bedwars Challenge'ları çekmiştim bir aralar ve bu challenge'lar sadece dokuz, dokuz taneydi. Ama biz yine de bugün Minecraft'ta çektiğimiz Bedwars Challenge'larına te- tepki vereceğiz. Bakalım nasıl challenge'lar çekmişim. Gerçekten çok merak ediyorum. İçlerinden en şey kaliteli olanları seçeceğim yani. İçlerinden en kaliteli olanları seçeceğim challenge'ların. Her neyse. Videoya geçmeden önce hemen size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Sizlere Bulls M C'nin bir tane oyuncusunun kanalını tanıtmak istiyorum. O-, oyuncunun adı Painted Boy. Hem kullanıcı adı Painted Boy Bulls M C'deki hem de YouTube kanalının adı Painted Boy. Şu anda gördüğünüz gibi en son Block Party videosu çekmiş Bulls M C'de. Peki sizden ne istiyorum? Kanala abone olmanızı, bildirimleri tüm yapmanızı, en sonki videosunu da beğenmenizi ve yorumlara da Kertube T R'den geldik demenizi istiyorum. Bunları yaparsanız hem, hem ben mutlu olurum hem de bu oyuncu mutlu olur. Daha doğrusu yeni tanıştığım bu arkadaşım mutlu olur. Bulls M C kitlesi olduğumuzu gösterelim. Hatta dört ve dört Bedwars'ın dördüncü bölümünde Kerlife olarak ben de çıkıyorum bu videoda. Hatta sohbet ediyorum ekiple falan. Gerçekten güzel bir ekip, dost canlısı bir ekip. Hadi o zaman biz asıl video konumuza geçelim. Yani Instagram Reels ya da Instagram keşfettir. Yani ya Instagram'da kaydettiğim videolarıdır, Instagram Reels'lardır, YouTube Shorts'lardır. Ee, YouTube Shorts ilk başta bir destek gördü ama ondan sonrasında o, o da destek görmemeye başladı. Ben de artık böyle kanalıma tepki video, kanalımla ilgili tepki videoları çekeyim dedim ve gerçekten bu, bu videolar çok güzel destek gördü. Helal olsun sizlere. Her neyse, şimdi biz oynatma listelerimizden Bedwars Challenge'larını bulalım. Aha, Bedwars Challenge'ları burada. Ve Bedwars Challenge'larına devam etmeyi düşünmüyorum çünkü bu kadar challenge çıktı içerisinden. İşte biz mesela hangi challenge'a tıklayalım? Yataksız Bedwars var, eğilerek Bedwars var, yataksız Bedwars var, sadece altın, sadece demir. Ee, mesela ne? Mesela ben, benim bence beğendiğim en kaliteli challenge olarak yataksız Bedwars'ı yataksız Bedwars videosunu izleyelim bence. Bu çok kaliteli bir challenge'tı.
Bu çok kaliteli bir challenge'tı. Evet, biraz kasıyorsa kusura bakmayın. Şöyle büyütelim. Heh. Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok değişik bir challenge ile karşınızdayım. Hatta değişik demeyeyim, efsane ve değişik bir challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eskiden çok arkadaşlar kelimesini kullanıyordum, kullanıyordum ve eskiden video, videolarımın başında duyuru yapmıyordum. İşte Minecraft adım olsun, sonuncu adım olsun, CraftRise adım olsun, ismim Kergame diye başta duyuru yapmıyordum ilk başlarda. Ama sonra zor bir şart olmamak amacıyla, yani zor bir şart, şart koymadım. Sonradan o duyuruyu yapmaya başladım. Her neyse. Şimdi challenge'a geçtiğimiz anı size göstereyim. Hemen şöyle. Hı. Burada geçiyoruz challenge'a. Yatağımızı nasıl yok edeceğiz? Arkadaşlar şimdi lag olmazsa hemen şöyle hızlıca. Heh. Eğilerek Bedwars oynama challenge yapmıştık. Bakın uykum kaçtı. Modunu seçiyorsunuz bu elmaya tıklayarak ve bakın yatağınız full'den hiç yok yani. Hah, bakın bedimiz full'den hiç yokmuş. Bir daha göstereyim bu sahneyi.
Kaçtı.
Modunu seçiyorsunuz bu elmaya tıklayarak ve bakın yat Ha, bakın bedimiz hiçbir, hiçbir şekilde olmuyor. Böyle oyunu oynamaya çalışıyoruz. Yani benim şu anda en çok beğendiğim kaliteli Bedwars Challenge'ı bu. Yatağınız full'den hiç yok yani. Yani en ufak bir şekilde ölürseniz veya aşağı düşersek eğleneceğiz. Çok güzel anlatıyorum tabii challenge'ları. Çok çok zorlu bir challenge olacak. Şimdi hemen başlayalım hızlıca. on iki tane demir versen. İşte böyle böyle birkaç kez aşağı düşüyorum. Hatta videonun tamamında aşağı düşüyorum. Doğru düzgün oynayamıyorum bile challenge'ı. Ee, hatta bu challenge videosunun bir yerinde internet bağlantım gidiyor. Hatta bununla alakalı bir shorts videosu da çektim komiklik olsun diye. Hatta dur bu sahneleri de izleyelim, ondan sonra sahne göstereyim. Evet, ortadayım şu an. Hatta arkadaşlar CraftRise'ın kitlesi neden böyle cringe oldu? Neden böyle bir cringe kitlesi var CraftRise'ın? Onunla ilgili bir video yapabilirim isterseniz. Hani nasıl bu cringe kitle oldu? Nasıl öyle oldu? Gibisinden. Şimdi onunla alakalı nasıl video yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum ama YouTube kanalımda başka bir video var. İşte e, CraftRise versus Sonuncu versus Boz M C kitlesi diye başka bir video var. O da bu video fikrine benzer video işte. Gidip izleyebilirsiniz. Kısa bir video yapabilirim diyeceğim de. Arkadaşlar bu arada yarın yarın efsane bir challenge videosu daha geliyor yarın. Hı, tamam kanka. O değil de benim bloğum bitmiş o sırada. Ortada kalmışım ve hala zümrütlü elmas topluyorum. Hı. Aha bu sahne, bakın bu sahne gerçekten çok komik. Bu challenge videomuzda tarihe geçmiş bir sahne. Yani arkadaşlar bloğumuz yoktu. E, ben mecbur burada duraklattım. Aha izleyin bu sahneyi. Oğlum lagdan dolayı yeni mi at, yeni mi atıyor bu kafese? Lan internet bağlantısı sorunu diyor, bu ne ya? Ay. İnternetimi düzelttim dedim. Nazar değdi videonun içerisinde.
Ah be.
Aa, yardım edin. Hayır. Hayır.
Yani bu sahne Flash T V'ye de girer ya. Flash T V'ye bu videoyu atın, efsane bir şekilde girer ha. Bir gün Flash T V'de bu videoyu görüyormuşum falan.
Hayır. Bu savaş demektir. Hayır.
Hayır. <laughs> Sonra internet düzeliyor. Birkaç saniye susuyorum. Ondan sonra devam ediyoruz challenge'a. Böyle böyle.
Yapmışlar. Bazıları var ya, abartmıyorum, sekiz boyutlu ya on iki boyutlu diyeceğim de ölüyorum.
Burada bir konudan bahsediyorum. Ne konusuymuş bu, bir dakika.
Böyle çok güzel resimler yapmışlar. Bazıları var.
Ha ha ondan ondan bir gün önce mi iki gün öncesinde bir resim sergisine gitmiştim. İşte oradakiler sekiz boyutlu on iki boyutlu diye söylüyorum. Sonra da aşağı düşüyorum. Allah'ım yarabbim ya. Yine video altı dakika olmuş. Mesela kaliteli challenge videolarımızdan birisi de Eğilerek Bedwars. İsterseniz hemen tıklayalım ve izleyelim. Bu da kaliteli bir challenge videosuydu.
Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun
Şu arkadaşlar kelimesinde ne varsa valla Conflicts, Conflicts ve Conflicts'in izleyicileri bir de abim beni uyamakta haklıymış ya valla.
başlığı size biraz değişik gelmiş olabilir. O yüzden arkadaşlar size kısaca hemen olayı anlatayım. Arkadaşlar bugün yine CraftRise, CraftRise serverındayız ve e, CraftRise'de eğilerek Bedwars oynayacağız. Yani hiçbir şekilde
Bu benim ilk challenge videomdu. Sonra bunu başka challenge'lar haline de getirdim böyle böyle. Vay be.
Shift tuşuna bıraktığımız anda eğleniyoruz.
Bakın market N P C'sine bile eğilerek gidiyorum. O kadar iddialı bir challenge. Ama market N P C, N P C'sine tıklamak için eğilme tuşuna çık-, çıkıyoruz. Böyle bir, böyle bir istisna var bu challenge'da. Yani birkaç tane istisna var.
Arkadaşlar tabi istisnalar olacak. Mesela bakın bu şey markete,
Bakın ben de söylüyorum istisnalar olacak diye. Hatta bu challenge'da da Flash T V'ye konuk olabilecek bir sahne var.
eğilmememiz gerekiyor.
Aha bu sahne.
Bir de envanteri açacağımızda shift tuşundan çıkacak.
Aha bakın.
Allah. Oğlum ne ara geldin sen? Aa!
Adam ne ara geldi diye sorguluyorum. <laughs> Değişik değişik sesler yapıyorum.
Arkadaşlar böyle çok zor Bedwars oynaması. Dediğim gibi interneti yapmaya çalıştım ama olmadı. Ee, internette biraz kötüce, kusura bakmayın. Allah beni ta oraya kadar itti. Oha oha. Çüş ya. Arkadaşlar hemen ben hızlıca başka bir oyuna geçmek istiyorum.
Sonra videonun ileri şey kalanlarında da bu şey hile mi gibisinden kendi kendime sorguluyorum. Ama bir yandan da hile diye iftira, iftira tarzı bir şey de atmak istemiyorum adama. Her neyse. Neyse geri kalanlarını izleyemeyeceğiz çünkü videomuzun dakikası yavaş yavaş dolmak üzere. Hatta en son bir challenge videosu daha izleyelim. Bu da kaliteli bir challenge'tı. O P Bedwars Challenge'ıydı. Bedwars hücum modunda çekmiştim bu videoyu da. Hemen hemen açalım isterseniz hızlıca.
Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonun başlığı size birazcık değişik gelmiş olabilir arkadaşlar ve evet arkadaşlar ondan hemen videonun konusunu sizlere hemen hızlıca anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız ama arkadaşlar Bedwars'ı çok O P bir şekilde oynayacağız. Ve arkadaşlar bugün iki tane güzel Bedwars videosu birden gelecek. İki...
Bir de bu bir de bu O P videosunun yataksız halini çektim. Yataksız O P Bedwars diye. Zaten oynatma listesinde görmüşsünüzdür azıcık. Onu demek istiyorum, iki tane güzel video gelecek diye ve ondan sonrasında da işte Bedwars hücum moduna geçiyorum burada.
Hazır bir zümrüt jeneratörü bulunuyor ve ayrıca jeneratör de çok hızlı gördüğünüz gibi direkt oyunun başından. Ee, ben niye tahta aldım? Anlamadım ki. Direkt bakın altın elma alabiliyoruz mesela. Ama lag olmasa tabii daha da sevineceğim tabii.
O zamanlar bir de benim lag problemim vardı. Şimdi o kadar yok. Neyse. Aha birisi yatağa kırmış.
Ee, hadi hadi. Vallahi buna sinir oluyorum işte bak. Arkadaşlar yeni bir texture pack buldum. Bu, bu videoda değişiklik olsun. Hatta bugünkü atacağım iki tane videoda da değişiklik olsun diye texture pack buldum. İkisinin de linki açıklamada da.
Ben texture pack kullanmayı pek sevmiyorum. Videolarımda fark ettiyseniz pek texture pack kullanmıyorum. Sadece böyle arada kullanıyorum. Değiş değişiklik olsun diye. Çünkü iki bin on sekizden beri oynayan bir oyuncuyum ve iki bin on sekizden beri hiç texture pack'lerle aram iyi değil demeyeyim de pek kullanan birisi değilim yani. Ben de kullanıyorum arada sonuçta. O kadar da asosyal değil texture pack'lerle.
Zümrüt jeneratörü hazır bir şekilde base'imizde oluyor. Ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bize demir ve altın veriyor base'im.
Evet, güzelce anlatıyorum O P Bedwars Challenge'ını. Ama O P Bedwars olsa bile yapamıyoruz. Aha burada Darkness altmış dokuzun Metin abi loncasını tanıtıyorum. Tamam, geçelim hemen.
Bunlar bunu israf etmez. Adam ediyor, ediyor lan. <laughs> Aslında mantıklı değil O P bir Bedwars da ne bileyim kanka yani. Ama çok israf gibi olmuş.
Blokları israf ediyor diye adama kızıyorum. <laughs> Allah'ım.
Çocuk vardı ya arkadaşlar. Şimdi ise bu olay gündem olacak kanalda. Kesin büyük ihtimal. İşte kardeş baskını, anne baskını. Lan birisi ateş.
Ha, videonun bir, bir yerinde annem odayı basıyor. Ondan diyorum kardeş baskını, anne baskını diye. Bir de abim bassaydı tam olacaktı. Abim o sırada işteydi neyse ki. <laughs> Evet, tepkimiz bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Bu, bu videoyu yükledikten sonra bir de bir de bir tane daha short videosu gelecek. Ondan sonrasında başka video yüklemeyeceğim. Bugün sadece iki tane video gelecek. Birisi bu video, birisi de short videosu. Böyle abartılı bir şekilde video çekmek istemiyorum artık. Sonra siz de artık bıkarsınız. Short videosu da zaten belli olmayan bir, bir şey video, bir video tarzı. Atsam bir şey olmaz bir tane short videosu. Her neyse, bakın şurada iletişim linkim var. Bakın tam mouse'umla gösterdiğim yerde. Bu, bu linke tıklayıp bütün hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Bütün sosyal medya ve oyun hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olabilir ve videolarımı da beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.